Herkese selam, bir videoma da hoş geldiniz. Bugün yeni bir serinin ilk videosundayız. Aşık olduğum fantastik seriler serisi, video serisi olacak yani. Ve her bir videoda size 5 tane gerçekten aşık olduğum fantastik seriden ya da tek bir kitaptan bahsedeceğim. Yani fantastik kitaplar hakkında konuşacağız. Her videoda 5 kitap olacak. Ve bu gösterdiğim kitaplara hep böyle aşık olduğum, gerçekten tüm kalbimle önerdiğim seriler ya da kitaplar olacak. Böylece ne zaman bir fantastik kitap önerisi arıyor olursanız, yani böyle hani fantastik bir kitap almak istiyorum ama ne alacağım bilmiyorum, İnsanlar ne önermiş diye bakayım diyorsanız benim kanalımda işte her videoda 5 tane kitap önerdiğim bir fantastik öneri serisi bulunuyor olacak. Bütün bu videoları bir tane playlist'te toplayacağım. Benim en çok okuduğum tür fantastik ve genel olarak çok güzel fantastik kitaplar okuduğuma <laughs> inanıyorum. Her zaman da çok fazla bilinmiyorlar. Bazıları tabii ki de çok biliniyor oluyor. Hani sonuçta çok bilinen kitapları da merak edip okuyorum ve gerçekten aşık olabiliyorum. Ama bazen de gerçekten az bilinen kitaplar okuyup onlara da aşık olabiliyorum. Her neyse, bu videoda tekli işte fantastik kitaplardan bahsedeceğiz. Serilerden bahsedeceğiz. Çok bilinenlerden, az bilinenlerden, romantizmin ön planda olduklarından, olmadıklarından hepsinden bahsedeceğiz bu uzun video serisinde ama şu an sadece 5 kitapla başlıyoruz. İlk olarak eski bir seriyle başlamak istiyorum. Ben bu seriyi 4 yıl önce falan okumuştum sanırım. 5 yılda olmuş olabilir ve kendisi gerçekten eski bir seri. O da Meleğin Düşüşü serisi. İlk kitabımızın adı Meleğin Düşüşü. Bu yüzden ben bu seriye Meleğin Düşüşü serisi diyeceğim. Şu an kapakları farklı bu serinin çünkü bir 2-3 yıl önce Dex Yayınları bu seriyi yeniledi, yeniden bastı ve kapaklarını da daha farklı bir şekilde bastı. Yine gayet güzel kapakları, biraz daha sert kapak. Benimkiler bayağı böyle uyduruk sayfalara falan sahip eski oldukları için. Güzel bir şekilde yeniden bastılar yani. Serimizin ilk kitabı Meleğin Düşüşü, ikinci kitap Kıyamet Sonrası ve son kitap da Günlerin Sonu. Böyle 3 kitaplık melekli ve kıyamet sonrasını anlatan bir seri. O da şu şekilde. Konusunu anlatacağım size, bir de neden bu kadar çok sevdiğimden bahsedeceğim. Konusu şu şekilde. Melekler dünyaya geliyor ve meleklerin dünyaya gelmesiyle kıyamet başlıyor. Melekler insanları yakalayıp yakalayıp bir yerlere götürüyor. Geri kalanlar da böyle hayatını meleklerden saklanarak, işte sokaklara çıkmayarak, evlerde böyle gizlenerek falan yaşamaya başlıyor. Çünkü hani dışarıda genellikle melek sizi görürse kapıp götürüyor. Bu şekilde bir kıyamet sonrası bir ortam söz konusu. Ana karakterimiz Penryn de annesi ve küçük kız kardeşiyle birlikte saklanma durumunda. Fakat işleri çok zor çünkü Penryn'in kız kardeşi tekerlekli sandalyeye mahkum. Annesi de biraz kafadan sıkıntılı bir kadın. Yani gerçekten yani böyle biraz delirmiş bir kadın. Gerçek olmayan şeyler söylüyor, gerçek olmayan şeyler görüyor ve hani bazen biraz anlamlı şeyler söyleyebiliyor ama genel olarak çok sağlıklı bir kafaya sahip değil. Yani Penryn bir nevi hem kardeşine hem annesine bakıyor. Dediğim gibi annesi yani her ne kadar kendine bakabiliyor olsa da çok da düzgün Bir yani düzgün işleyen, düzgün çalışan bir insan halinde değil. Bir gün işte yine yemek bakmaya, yemek aramaya sokağa çıkmak zorunda kalıyorlar. Sonuçta hani depoladıkları yemekler belli bir yere kadar götürüyor insanları. Penryn, kız kardeşi ve annesi de bu şekilde yine dışarı çıkıyor. Fakat dışarı çıktıklarında meleklerden bir tanesi Penryn'in tekerlekli sandalyede kız kardeşini kapıp götürüyor. Bundan öncesinde de ya da sonrasında emin değilim, bu sıralarda aynı grup meleğin başka bir melekle kavga ettiklerini ve bu meleğin kanatlarını kopardığını görüyor Penryn. Ve kafasından geçiyor ki tamam, şimdi bu melek benim kardeşimi kaçıran meleği tanıyor. Hani aynı gruptalar ve onlara düşman. Ben ona hani yardımcı olursam, onu hayatta tutarsam, çünkü kanatlarını koparıyorlar yani ölümcül bir yara. Hani ben ona yardımcı olursam, onu bir şekilde hayatta tutabilirsem hani karşılığında beni kız kardeşime götürmesini isteyebilirim. Hani karşılıklı bir anlaşmaya varabiliriz diyerekten bu meleği kaçırıyor. Annesini de geride bırakıyor ve kız kardeşine bir şekilde ulaşmak için bu melekle önce iyileştirmeye sonra da anlaşmaya giriyor. Ve genel olarak serinin konusu bu. Penryn'in kız kardeşine ulaşmaya çalışması ve aynı zamanda bu bizim meleğimizin hayatı. Meleğin de çünkü hayatı ana konulardan biri. Hani neden diğerleriyle kavga etti, ne oldu, hani kanatlarına geri ulaşabilecek mi falan gibisinden. Hani hem meleklerin hayatı az çok okuyoruz hem de Penryn'in bu kıyamet sonrası evrende işte bir şekilde kız kardeşine ulaşmaya çalışması, kız kardeşini korumaya çalışmasını okuyoruz diyebilirim kitabın konusu için. Kitabın yaş sınırı için 15-16 yaş üstü insanlar çok rahat okuyabilir diye düşünüyorum. Hatta 14 yaş üstü bile rahat bir şekilde okuyabilir. Young Adult, yani genç yetişkin kategorisinde bir seri. Kitabı bu kadar, daha doğrusu seriyi bu kadar sevmemin en büyük nedeni de ana kadın karakter Penryn. Penryn ve Rafe. Tam olarak nasıl okunuyor emin değilim. Erkek karakterimiz, o melek karakterimiz. Gerçekten okuması deli keyifli karakterlerdi ve özellikle Penryn. Aşırı güçlü, yani aşırı böyle her zaman kafasındakini yapan, deli kararlar almaktan çekinmeyen, bir şey yapması gerekiyorsa, birini kurtarması gerekiyorsa, bir şeyin olması gerekiyorsa Penryn orada. Asla korkmuyor. Hayatımda okuduğum en cesur, yani daha doğrusu korksa da hani bir şekilde yine savaşabilen çok güçlü kadın karakterlerden biriydi. Her sayfasına aşık oldum. Çok hızlı bir şekilde okudum. Konusu çok güzel, karakterler çok güzel, serinin gidişatı çok güzel. Son kitapta gerçekten bayağı artık dünya çılgınlaşıyor diyebilirim. Yani gitgide evren genişliyor, bildiğimiz evrenle ilgili bildiğimiz şeyler genişliyor. Hani gerçekten çok çılgın, çok farklı, ilginç bir fantastik seriydi. Bu yüzden de hani konusu ilginizi çektiyse ve böyle daha eski genç yetişkin fantastik serilerine göz atmak istiyorsanız bu seriyi ben çok öneririm. Kesinlikle eski olsa da hala deli gibi popüler olması gereken serilerden biri. Bence çok keyifliydi yani gerçekten okuduğum en keyifli serilerden biriydi. Dediğim gibi ilk kitabın adı Meleğin Düşüşü, ikinci ve üçüncü kitaplarda bunlar ama kapakları şu an farklı satılıyor. Bunun da haberiniz olsun, yani hatırlatmak isterim. Şimdi önerdiğim fantastik serilerle devam ediyorum bu ilk serimizde. Az önce işte az bilinen eski bir seriyi gösterdiğime göre şimdi de çok popüler bir seri hakkında konuşmak istiyorum. Gerçekten yani bu seriyi bilmeyen kalmamıştır büyük ihtimalle ama okumayan kalmış olabilir. Eğer siz de okumayanlardan biriyseniz mutlaka okumanız lazım. Fakat Türkçe çevirisi hakkında bazı şüphelerim, bazı kafamda sorular var. Bilmiyorum Türkçe çevirisi nasıl.
O da Zalim Prens serisi. Bu seri gerçekten okuyabiliyorsanız, alabiliyorsanız İngilizce okumanızı çok öneririm. Çünkü gerçekten Türkçe çevirisiyle ilgili çok fazla olumsuz şey duydum. Yani bu kadar çok duymamış olsaydım takmazdım kafaya. Çünkü bazı serilerle ilgili gerçekten olumsuz çeviriler duyuyorum ama sonra kendim okuyorum ve bir sorun yaşamıyorum. Fakat bunda o kadar çok olumsuz yorum, söylenti duydum ki hep herkes diyor ki Dex Yayınları bu seriyi çok kötü çevirmiş. Bu yüzden çevirisi nasıl gerçekten hani Türkçe bir şekilde keyif alarak okuyabilir misiniz bilmiyorum. Fakat ben kendim kitabın kendisi hakkında konuşacağım. Yani şöyle söyleyeyim. Bu dünyada gerçekten en sevdiğim karakter bu seride. Evet, bazı böyle tapınası kadın karakterler okudum. Bazı böyle aşık olduğum karakterler okudum ama hiçbiri benim gözümde Jude Duarte kadar olamaz. Bu serinin ana kadın karakteri Jude Duarte ve aşırı iyi bir kadın karakter. Yani gerçekten yaptığı şeyler, başardığı şeyler resmen perilerin olduğu bir evrende bir insan olarak ta yani bir hiçlikten en üste çıkmasını okuyoruz diyebilirim. Bir de şöyle bir şey var. Normalde böyle kitaplarda erkek karakter daha böyle savaşçı, kadın karakter daha böyle zeki oluyor. Fakat bu kitapta tam tersi böyle Jude savaşçı, pataküte giren, yani zeki de bir karakter bu arada da ama yani daha böyle pataküte giren, savaşçı, katil bir karakterken Cardan, yani ana erkek karakterimiz daha böyle zarif diyecektim. Evet, zarif, güzel. Jude daha böyle savaşçı, pataküte karakterken erkek karakterimiz Cardan daha zarif karakter. Bu ilk kitabımız Zalim Prens. Ve bu kitapta gerçekten Jude ve Cardan'ın birbirlerinden nefret etmesini okuyorsunuz. Hayatımda okuduğum en başarılı nefretten aşka ilişkilerinden biri. Çünkü Cardan Jude'a zorbalık yapıyor, ona bayağı kötü şeyler yapıyor. Yani birbirlerinden gerçekten nefret ediyorlar ama aralarında da bir yandan çekim var ve en başta Cardan'ın yani Jude'dan nefret etme nedeni aklını ondan alamıyor olması zaten. Şöyle bir sayfa var. Bu kitaptaydı sanırım o. Bulmam lazım onu ya. Cardan'ın odasında bir tane kağıt buluyorlar. Yani Jude buluyor. Cardan odasında Jude bir kağıt buluyor. Kağıdın üzerinde sadece Jude'un adı tekrar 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 yazılmış ve bir yerde böyle sinirden kalem patlamış. Her yere böyle bir sıvı dökülmüş. Yani kalemin patlamasını varsayıyoruz ama başka bir şey de olabilir yani, bilemeyiz. Çünkü ne olduğu belli değil o sıvının. Gerçekten çok aşırı iyi bir seri. O kadar seviyorum ki bu seriyi. Bu seri şöyle fantastik bir seri. Fakat aynı zamanda politika ve çok az da işte aşkın bulunduğu bir seri. Aşk da arka planda diyebiliriz ki keşke olmasaydı. Yani Jude ve Cardan kadar mükemmel, o aradaki çekimin bu kadar böyle hissedilebilen çok az seri okudum. Gerçekten asla aklımdan çıkmayan, 7/24 kafamda yaşayan bir seri. Bu yüzden çok öneririm. Gerçekten çok seviyorum. Yakın bir zamanda yazar şeyi çıkardı. Bu karakterin bir tane erkek kardeşi var.
O yani küçük bu seride. Sonra yeni bir seri çıkardı ve ana karakter o küçük erkek kardeş ve biz sanırım Jude ve Cardan'ı büyümüş halleriyle o seride görüyormuşuz. O kitabı da mutlaka İngilizce bir şekilde alıp okuyacağım. Çünkü benim bu karakterleri daha fazla görmem lazım. Ben Jude ve Cardan olmadan hayatıma devam edemiyorum. Yani ya bu seriyi baştan 10 kere daha okuyacağım ya da yazarın yeni seride o azıcık gösterdiği ve Jude ve Cardan sahneleriyle yetineceğim. Bilmiyorum artık hangisi olacak. Göreceğiz. Neyse. Şimdi biraz da yani bu seriyi neden sevdiğimi anladınız sanırım. Karakterlerine hastayım. Evreni çok güzel. Dediğim gibi periler evreninde geçiyor. Fakat ana karakterlerimiz insan. Jude ve ikizi insan. Biz Jude'un periler diyarında bir insan olarak onlara yetişmeye çalışmasını, onlarla eşit olmaya çalışmasını okuyoruz diyebilirim. Fakat kendisi belli bir yerden sonra onlardan daha iyi olamayacağını fark edip onlardan çok daha kötü olmaya karar veriyor. Ağzınız açık okuyacaksınız bu seriyi. Gerçekten o kadar muhteşem bir seri ki. Kesinlikle en büyük aşklarımdan biri bu seri. Şimdi devam ediyorum. Bir tane de romantizmin ön planda olduğu, aşkın ön planda olduğu bir seri hakkında konuşacağım. Kötülerin Krallığı serisi. Bu seriyle ilgili çok fazla karışık yorumlar görüyorum genel olarak internette. Bazıları çok seviyor, bazıları hiç sevmiyor. Benim çok sevdiğim serilerden biri. Fakat şunu söylemem lazım. Bu seride ön planda olan şey Emilia ile Öfke'nin aşkı. Ve aynı zamanda bir tane de gizem var. Bütün seri boyunca devam ediyor. Gitgide daha fazla gizemin derinleşiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bu kitabımız şimdi ilk kitaptan serisini anlatacağım. İlk kitabımız adı Kötülerin Krallığı. İkinci kitabın adı Lanetlerin Krallığı ve üçüncü kitabımız da yeni çıktı, Cehennem Krallığı. Bu arada bu kitap inceymiş, şu an fark ettim. Ben daha kalın gibi gelmişti. Ben bu kitabı İngilizce okumuştum. Türkçe'ye yeni çıktı ve ben kesinlikle çıkmasını bekleyemedim. Bu yüzden İngilizce <laughs> okumuştum. Bu arada ciltlerini alırsanız kitapların içinde çok güzel fanartlar var. Bakmanızı öneririm. İlk kitabın fanartını göstereceğim. Gerçekten çok güzel basılmış bir seri. Yani özellikle ciltleri, ciltsizleri nasıl bilmiyorum. Serinin konusundan bahsedeceğim çok az. Emilia adında bir karakterimiz var. Biraz daha eski zamanlarda geçiyor ve böyle sanırsam İtalya gibi bir ortamda geçiyor. Tam olarak emin değilim nerede geçtiğinden ama yani kasaba gibi bir yerde yaşıyorlar işte. Şu an teknolojisi yok. Emilia ve ikizi ailesiyle birlikte bir restoranda yaşıyor ve bu aile cadı. Cadılar genel olarak insanlarla birlikte yaşıyor fakat insanlar cadıların varlığından haberdar değil ve haberdar olurlarsa yani genel olarak onlara zarar verebiliyorlar. Yani cadılara karşılar. Hani cadılar yakılıyor, cadı mahkemeleri falan. Yani cadıları sevmiyorlar. Bu yüzden cadılar insanlardan gizli bir şekilde kendi aralarında yani kim cadı olduğunu biliyorlar. Böyle insanlarla birlikte bir kasabalarda yaşıyorlar. Ana karakterimiz ve ailesi de bir tür cadı. Bir gün bir olay oluyor. Ve ana karakterimiz normalde şey böyle, çok dışarı çıkan bir insan değil, kendi kendine olmayı seviyor. Yemek yapmak en büyük hobisi, böyle yemek yapmak için yanıp tutuşuyor ve bu ailenin bir restoranı var. Bir gün en büyük hayali de bir gün o restoranda işte yeni tarifler yaratmak, o restorana yeni yemekler yapıp tarifler bulmak. Yani en büyük hayali bu ama hayatının amacı bu. Bir gün bir olay oluyor. Emilia'nın bütün hayatını Baştan sona değiştirecek kadar büyük bir olay. Ve ortada bir gizem var. Bu olayın kim yaptığıyla ilgili. Olayı tabii ki de size söyleyemem. Ben okuduğumda çok büyük şok olmuştum. Çünkü yani sizin de bu şoku yaşamanızı istiyorum. Bu olayı kimin yaptığıyla ilgili ortada çok büyük bir gizem var. Emilia bunu çözmeye kararlı. Çünkü hani intikam almak istiyor bir nedenden dolayı. Ve bu yüzden şeytan çağırıyor. Aynen, karanlık büyülerin peşine düşmeye karar veriyor ve cehennem prenslerinden birini çağırıyor. Aslında amacı daha düşük güç, düşük seviyeli bir şey çağırmakta ama direkt cehennemin bu ana prenslerinden öfke şeytanını çağırıyor. Yani kendisi öfkenin vücut bulmuş hali gibi bir şey. Onu çağırıyor, onu kendine bağlıyor ve işte yani bir anlaşma yapıyorlar. Bundan sonra biz Emilia ile Öfke'nin bu gizemi çözmeye çalışmalarını, bir yandan da aşık olmalarını okuyoruz diyebilirim. Kitabın atmosferi gerçekten çok ilginç ve özellikle belli bir yerden sonra bu seri cehennemde geçiyor. O kısımlarında atmosferi çok ilginç. Bu son kitapta o kadar çok şey öğreniyorsunuz ki ağzınız açık oluyor. Bu son kitaba kadar gizem durmadan derinleşiyor, durmadan derinleşiyor. Bazı küçük şeyler öğreniyoruz ama asla hani bütün olayı çözecek derinlikte şeyler öğrenmiyoruz. Sadece daha fazla gizem ekleniyor, daha fazla gizem ekleniyor. Belli bir yerde gerçekten diyecektim hani artık bir çözüm istiyorum, bir cevap istiyorum, çıldıracağım. <laughs> Yani bütün cevapları 2'nin sonu ve bu 3. kitapta alıyoruz diyebilirim. O zamana kadar sadece sorular daha da derinleşiyor. Bu yüzden okurken biraz hani böyle meraktan çatlayabilirsiniz. Hani artık cevap istiyorum diyebilirsiniz. Fakat bu 3. son kitapta öğrendiğimiz şeyler, ortaya çıkan olaylar ve genel olarak serinin bitişi bence aşırı iyiydi. Yani gerçekten çok fena bir seriydi. Çok efsane bir seriydi. Kesinlikle öneririm. Çok keyif alarak okudum. Karakterlerini çok sevdim. Dediğim gibi aşk ön planda olduğu için daha böyle romantik bir şeyler okuyayım ama içinde gizem olsun, işte çok güzel fantastik ögeler olsun, atmosferi güzel olsun diyorsanız bu seriyi kesinlikle size çok öneririm. Aradığınız şey buysa bayılacaksınız çünkü. Ben hani beklentim dediğim gibi o yöndeydi. O yönde yorumlar görmüştüm. Çünkü o şekilde başladım ve aşık oldum. Çok güzeldi. Hayatımda okuduğum en böyle sevdiğim gizemli, romantizmin ön planda olduğu fantastik serilerden biri. İlginizi çektiyse mutlaka bakmanız lazım. Şimdi biraz daha bilim kurgu artı fantastik olan bir seri önereceğim. Bu seri yine benim tahmin edebileceğiniz gibi <laughs> aşık olduğum bir seri. Yani bu videonun ana konusu artık, bu kelimeyi daha fazla kullanmak istemiyorum. Fakat bu seri o kadar güzel bir seri ki. Yani hem bilim kurgu yönüyle hem fantastik yönüyle aşırı aşık olduğum bir seri. O da Muhalifler serisi. Bu serinin konusunu bahsetmeden önce küçük bir neyi seviyorsanız seveceğinizi söyleyeceğim. Eğer süper güçlerin olduğu kitapları seviyorsanız, böyle süper kahramanların, süper kötülerin olduğu kitapları seviyorsanız, aynı zamanda gizli kimliklerin olduğu kitapları seviyorsanız Bu seriyi koşarak, uçarak şimdi alın ve okuyun. Hayatımda okuduğum en güzel serilerden biri. Ana konumuz da şu şekilde. İnsanlarda özel güçler ortaya çıkmaya başlıyor. Bazıları doğuştan, bazıları da işte ölümcül, yani ölüme çok yakın olduğun için stresten ve hani o ölmeme korkusuyla ortaya çıkan güçler. Ve ana karakterimizin doğuştan gücü var. Bu karakterimiz dokunduğu kişiyi uyutabiliyor. Karakterimizin adı da Nova. Nova küçükken iyiler ve kötüler büyük bir savaşta. Kendisi Nova'nın işte amcası kötülerin başında. Fakat sonuç olarak kötüler kaybediyor. Nova'nın ailesi de bu savaşta öldürülüyor ve Nova bu yüzden süper iyilerden, süper kahramanlardan nefret ediyor. Çünkü ailesi son anda iyilerden yardım istiyor. Ama yetişemiyorlar ve Nova'nın bütün ailesi öldürülüyor. Bunun sonucunda da Nova'nın amcası, yani bu kötülerin başındaki adama sadık insanlar Nova'yı da alıp yer altına saklanıyor. Çünkü artık kötülerin yaşayabileceği bir ortam yok. Yani süper kötü adıyla namlanmış insanların yaşayabileceği bir ortam yok. Süper kahramanlar gitgide işte yönetimin başına geçiyor. Hem polisler hem yöneticiler hem kimin ne ceza alacağını onlar karar veriyor. Yani tek adamlı bir yönetime dönüşüyor dünyadaki yönetim. Çünkü süper kahramanlar, yani insanlar süper kahramanlara çok güveniyor. Her şeyin onların yapabileceğine inanıyorlar ve kendileri hiçbir şey yapmıyorlar. Süper kahramanların gittiği bir okul var. Bu okuldan mezun olursan süper kahraman oluyorsun ve işte süper kötülere karşı ya da ne bileyim insanlara zarar veren kim olursa, yani hem polislik görevi dediğim gibi, hem asker görevi, hem yönetici görevi, her görev yani sen de bir nevi. Nova'nın gücü şöyle, dediğim gibi dokunduğu kişiyi uyutabiliyor fakat kendisinin tek gücü bu değil. Dokunduğu kişileri uyutabilme gücü doğuştan geliyor fakat ailesi öldürüldükten sonra ölmeme şeyiyle gücü yeni bir mutasyona, yeni bir seviyeye daha atlıyor ve Nova hiç uyumamaya başlıyor. Uyuma yetisini tamamen kaybediyor. 7-24 ayakta diyebiliriz. Nova kabus adıyla süper kötülere yardımcı oluyor. İyileri öldürmeye bir şekilde güçlü bir zarar vermeye çalışıyorlar. Fakat kimse bu kabusun, yani Nova'nın gerçek yüzünü, gerçek ismini, gerçek tipini bilmiyor. Çünkü bu büyük savaş olduğunda süper kötülerle süper iyiler savaştıklarında Nova daha çocuktu ve ortada yoktu yani. Bu yüzden kimse kabusun gerçekten kime benzediğini, nasıl olduğunu bilmiyor. Bu yüzden de bu süper kötüler daha önceki savaşta bulunmuş insanlar bir fikirle ortaya çıkıyor. Nova'ya diyorlar ki bu süper iyilerin, kahramanların seçildiği sınava gir. Bir süper kahraman ol ya da genel olarak içerideki insanlarla yakınlaş ve onları öldürebilmemiz için, zarar vermemiz için bize yol aç. İlk başta Nova bunu istemiyor çünkü o insanlardan gerçekten nefret ediyor. Fakat sonra bir şekilde işte bu kahramanların okulunun olduğu sınava giriyor ve ondan sonra olan olayları okuyoruz diyebilirim. Nova'nın 3 farklı kimliği oluşuyor aslında. Bir kabus ismiyle süper kötü, bir uykusuz ismiyle süper kahraman, bir de kendisi Nova. Yani 3 farklı isimle hayatını yaşamaya başlıyor. Erkek karakterimiz de Adrian. Şöyle, Adrian süper kahraman ve aynı zamanda iki büyük süper kahramanın oğlu. Bu yüzden kendisi yani hayatı boyunca süper kahramanların o yaşandığı, işte bu dünyada büyümüş, Kendisi bu okulda çok bilindik biri, dediğim gibi, çünkü hani ailesi çok bilindik bir süper kahraman ikilisi. Fakat kendisi süper kahramanların yöntemlerine o kadar işe yarar bulmuyor. Her ne kadar Eskiz ismiyle, bu arada serinin başında böyle bütün karakterlerin isimleri ve süper kahraman ya da süper kötü isimleri yazıyor. Çünkü çok fazla karakter var ve hepsinin 2-3 ismi olunca kafanız karışabiliyor. Bu yüzden not almışlar böyle. İşte muhalifler şunlar, anarşistler bunlar, konseyler bunlar diye. Bu arada süper iyi süper kötü diye geçmiyorlar da muhalifler ve anarşistler diye geçiyorlar ama ben anlatması kolay olsun diye süper iyi süper kötüler dedim. Adrian Eskiz ismiyle süper kahramanlık yapıyor. Çünkü hani kendisi de sınavlardan geçmiş, hani bir ekibi var, bir şeyi var. Fakat bu yöntemlerin %100 etkili olduğuna inanmadığı için kendisine tamamen ayrı bir kostüm yapıyor, yüzünü kapatan ve bu kostümle hem yani böyle iyi yine kahraman işleri yapıyor. Yani süper kötüleri yakalıyor fakat normalde muhaliflerin onaylamayacağı yöntemlerle yapmaya başlıyor bunu. Yani kendisinin de aslında ikinci bir gizli kimliği var. Ve bunun ikinci gizli kimliği Nova'nın süper kötü kimliğiyle savaşta. Yani bu gizli kimlikleri birbirlerine nefret ediyor, birbirlerini öldürmeye çalışıyor. Fakat Nova ile Adrian insan halleriyle, süper kahraman halleriyle birbirlerine aşık olmaya başlıyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Yani gizli kimlikler, aşk, bilim kurgu ve fantastiğin kurgulanmış olduğu bir evren, süper kahramanlar, süper kötüler. Hem de bu kahramanlar yani ikinci nesil bir nevi. Çok gerçekten o kadar efsane, o kadar farklı bir seriydi ki aşık olacağınıza %100 eminim. Ben aşık olarak okudum çünkü. İlk kitabımızın adı Muhalifler, ikinci kitabın adı Düşmanlar, son kitabın adı da Süpernova. Bu son kitap bayağı kalın ama yine de ben 2-3 gün ya da 4 günde mi ne okumuştum çünkü asla başından kalkamamıştım. Hani okula gittiğim dönemde ertesi günlerde okulum var ama ben kitabın başından kalkamıyorum. O kadar heyecanlıydı ki gerçekten bu seriye mutlaka bakmanız lazım. Okuduğum en muhteşem serilerden biri. Şimdi bu videonun son aşkına geldik. <laughs> Bu seri de yine bittiğinde hayatımın en büyük boşluklarından birini yaşadığım serilerden biri. Bu videoda genel olarak gösterdiğim bu 5 kitap bittiğinde ne yapacağımı şaşırdığım seriler. Bu seriyi bitirdiğimde o kadar büyük bir boşluğa düştüm ki yani ne yapacağımı şaşırdım. Dedim ki ben bu seriyi okumadığım zamanlarda hayatımda ne yapıyordum? Çok büyük bir boşluktu. Gerçekten yani çok büyük bir boşluktu. Kendime uzun bir süre <laughs> gelemedim resmen. Başka kitap okuyamadım. Bu serimizin adı Karaval serisi. İlk kitap Karaval, ikinci kitap Legend ve üçüncü kitap da Final. Bu serinin konusu da şu şekilde. Karaval diye sihirli bir gösteri tarzı bir yer var. Yani şöyle burası bu bir gösteri ama oyuncular yani katılımcılar aktif bir şekilde rol oynuyor. İşte sihirli mağazaların bulunduğu, sihirli gösterilerin yapıldığı ve genel olarak işte bir ödülün bulunduğu bir sirk gösterisi diyeceğim ama değil, öyle bir şey değil yani. Çok bambaşka bir dünyası olan kendine ait sihirli bir Yer yani ve bunun başına Legend adında bir adam var. Ana karakterlerimiz Scarlett ve Donatella. Biz ilk kitapta Scarlett'ın ağzından, ikinci kitapta Donatella'nın ağzından, üçüncü kitapta da hem Scarlett hem Donatella'nın ağzından okuyoruz. Scarlett ve Donatella kız kardeşler ve kendileri biraz çok iyi olmayan bir ailedeler. Ve Scarlett ve Donatella sanırsam büyük annesinin de hatırlamıyorum. Aynen, büyük annesinin anlattığı karaval hikayeleriyle büyüyorlar ve ikisi de bu karavala aşık. Özellikle Donatella Legend karakterine, yani karakter de gerçek bir insan ama bunlar büyük annelerin hikayeleri olduğu için onların gözünde biraz karakter. Fakat bu karaval gerçek bir olay. Scarlett da Tella da bu karavalın hikayeleriyle büyüyor. Bir gün şöyle bir şey oluyor. Scarlett'a ve Donatella'ya karaval için bilet geliyor. Ve şöyle bir soru var, gidip gitmemeleri konusunda kararsızlar. Çünkü babası Scarlett'ı bir adamla nişanlandırmak istiyor. Ve Scarlett nişanlanırsa kardeşini de bu aileden alıp yeni bir hayat kurabileceklerine inanıyor ve bu karaval olayıyla bunu mahvetmek istemiyor. Fakat aynı zamanda ikisinin de küçüklüğünden beri hayali olan, yani gerçek dışı hissettiren bir olay. Ve bunlar bir şekilde karavala katılıyor. Fakat şunu unutmamaları lazım ki karavalda olan her şey sadece bir oyun ve hiçbir şey gerçek değil. Zaten ilk kitabın üstünde de yazıyor, unutma bu yalnızca bir oyun diye. O kadar efsane bir seri ki evrenin gitgide genişliyor. Karavalın kendi dünyası sihirle dolu. Karakterlere hastayım. Scarlett'da aşırı derecede kendimi görüyorum. Gerçekten Scarlett çok kendimi gördüğüm bir karakter. Ve Scarlett'la Julian'ın ilişkisi o kadar tatlı, o kadar güzel ki. Gerçekten bu kitaba, bu seriye çok aşığım. İkinci kitapta da Donatella'nın hikayesini okuyoruz. Donatella biraz daha böyle çılgın, pataküt giren bir kız kardeş. Scarlett daha böyle herkesin güvende olmasını sağlamaya çalışan, karar vermeden önce uzun uzun düşünen biriyken Donatella daha böyle eğlenmek, yaşamak için dünyaya gelmiş. Yani Scarlett böyle hayatta kalmak için gelmiş, Donatella daha yaşamak için gelmiş gibi düşünebilirsiniz. <laughs> Donatella'nın ilişkisinde de zaten iki farklı erkek karakter oluyor. Bir nevi küçük bir aşk üçgeni olayı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü Donatella dediğim gibi tek, yani azıyla yetinen bir insan değil. Fakat çok eğlenceli bir kitaptı. Son kitap zaten hani bambaşkaydı. Bütün ortaya çıkan olaylar, evrenin son hale gelmesi. Bu seriye hastayım. Bu seriye hastayım. Mutlaka yani fantastik kitapları seviyorsanız özellikle romantizm ve fantastiğin eşit derecede ilerlediği, sihirli bir evrenin olduğu böyle bir gösteri dünyasını, yani tamamen sihirli bambaşka bir gösteri dünyasının yaşandığı bir ortam okumak istiyorsanız bu seriyi mutlaka okumanız lazım. Aynı evrende geçen ve bu serideki bir karakterin bu seriden sonra yaşadıklarını anlatan bir seri daha çıktı. Türkçe'de çevrildi ilk iki kitabı. Ve bende o kitaplar İngilizce var yani. Devam, diğer serinin kitapları bende İngilizce var. Bu yıl içinde okumak istiyorum. Çok heyecanlıyım ama bir yandan da bir kez daha o seri bittiğinde çok büyük boşluğa düşecekmiş gibi hissettiğim için de başlamaya korkuyorum. Bu evren, bu seri evreni benim en sevdiğim, en ağzımı açık bıraktıran evrenlerden biri. Bu yüzden mutlaka Okumanızı öneririm. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de bana önereceğiniz fantastik kitaplar varsa lütfen yorumlara yazın. Ben size daha çok fazla fantastik kitap önereceğim. Bu arada dediğim gibi bu 5 kitap hiçbir şey. O kadar o kadar çok aşık olduğum, okuduğum ve böyle deliler gibi övmek istediğim fantastik kitap var ki. Bu yüzden dediğim gibi uzun bir video serisi olacak ve düzenli olarak yeni fantastik kitaplar okuduğumu varsayarsak büyük ihtimalle hiçbir zaman, yani bu kanal devam ettiği sürece bu seri de, video serisi de <laughs> devam edecek büyük ihtimalle. Umarım bu gösterdiğim fantastik kitapları seversiniz, okursanız tabii eğer. Ve bu kitaplar hakkında düşüncelerinizi sizin merak ediyorum. Yani bu kitaplardan herhangi birini okuduysanız siz ne düşünüyorsunuz? Olumlu ya da olumsuz. Belki de hiç sevmemişsinizdir. Yani bunu bilemem. Sonuçta bunlar benim tarzım, kendi yani kişisel <laughs> fikirlerim. Ben bu kitaplara çok aşığım ama siz hiç sevmemiş bile olabilirsiniz. Belli olmaz. Sonuçta herkesin zevki, tarzı farklıdır. Yani bu gösterdiğim kitaplar hakkında ne düşünüyorsunuz ve sizin bana ve diğer yorumlardaki kişilere önereceğiniz bir tane fantastik seri olsaydı hangisi olurdu? Lütfen yorumlara yazın. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni daha fazla görmek isterseniz Instagram hesabıma uğrayabilirsiniz. O da aynı şekilde Kitap Okuyan Bir Hayal ismiyle ama kitap okuyan birleşik sonra alt tire bir alt tire hayal şeklinde bulabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kitaplı kalın ve kendinize iyi bakın.